Hanımlar, siz daha iki saat evvel burada değil miydiniz?
E yani ben bu kadar kısa sürede bu kadar etkili büyü yapan birini ilk defa görüyorum.
Evet, gerçekten de çok haklı bir üne sahipsiniz Ferruh Bey. Biraz para biriktirirsem ben de kendim için bir büyü istiyorum. Yani kendim ve Müfit Bey için.
Zevzeklik etme Firdevs.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Yani yaptığım büyü hemen tuttu mu?
Evet. Aa, ama niye şaşırdınız?
Ee, yani o büyü aslında iki üç günde tutacak büyü de o yüzden.
Eh, bizimkinde hemen etkili oldu işte. Demek ki kalbimiz çok temizmiş.
Tabii tabii öyledir. Tuttu mu dediniz? Ee, yani büyüm.
Evet.
Evet.
Allah Allah. Allah Allah. E, tabii ki tutacak canım.
Bu yüzden size teşekküre geldik. E, şey, e, yalnız dozunu biraz fazla kaçırdınız herhalde. Geçmişe ait hiçbir şey hatırlamıyorum.
O yan etki zamanla geçer. Ama olmazsa ona dozu az e, diyet bir muska yazarım, geçer.
E, şu teşekkür defterine biz de sizinle ilgili duygu ve düşüncelerimizi yazabilir miyiz?
E, tabii tabii buyurun buyurun buyurun.
Tekrar tekrar teşekkürler. Allah sizden razı olsun. Oğlumu kurtardınız.
Sağ olun. İzninizle ben içeri çekileyim.
Sayın Medyum Ferruh Beyefendi. Bize bu defterden en az kendiniz kadar beyaz bir sayfa ayırdığınız için teşekkürü bir borç biliriz.
Ne yapıyorsun kız sen? Çarpılacaksın. Taş olacaksın şimdi. Bırak bakayım çabuk o defteri. Hadi yürü.
Anne, anlayamadığım bir şey var. Neden abimi hemen evlendirmeye çalışıyoruz?
Kızım biz zaten abini evlendirmeye çalışmıyor muyduk?
Evet ama şimdi hiçbir şey hatırlamıyor ki.
E daha iyi ya işte. Hazır ruhsarı da hatırlamazken yapıverelim şu işi, olsun bitsin.
Ha, cin gibisin vallahi anne.
<laughs>
Peki kiminle evlendireceğiz?
E tabii ki Reyhan'la.
Reyhan'la mı?
Hı?
<laughs> Ama anne, abim iki kere tersledi o kızı.
Ha işte bu kez tersleyemeyecek. Hem Reyhan gayet hanım hanımcık bir kız, ben çok beğeniyorum.
Peki kız abimi istemezse ne olacak?
Ah, istedi bile, konuştum, kabul etti.
Pes vallahi anne, senden korkulur.
Hı.
Arabuluculukta Birleşmiş Milletler bile eline su dökemez senin.
Hadi hadi hızlan bakalım. Daha iş yerine gidip abini kandıracağız.
Sen nasıl düşünüyorsan öyle olsun anne.
Yani Reyhan'la evlenmeyi kabul ediyorsun değil mi?
Tabii anne. Madem daha bir hafta öncesine kadar ona aşıkmışım.
Tabii, hem de nasıl aşıktın. Her gün beni arayıp anneciğim ne olur şu Reyhan'la beni evlendir diye yalvarırdın. Öyle değil mi Firdevs?
E, evet evet.
Çok mu aşıktım ona?
Deliler gibi. Ama kız biraz istemiyordu. Tam ben kızla konuştum, olurunu aldım. E bu sefer de senin bu hafıza kaybın başladı işte. Ama neyse artık ortada sorun kalmadı.
Reyhan bu gece bize gelecek. O zaman belki beyninle değil ama kalbinle onu sevdiğini hatırlarsın abi.
Peki anne, gelsin bakalım.
Ay Titanic filminde gülmekten yerlere düştüm vallahi. Ay o gemiden öyle patır patır düşüp ölen insanlar ne kadar komik, böyle armut gibi düşüyorlardı, ölüyorlardı bir de. <laughs> Çok komikti. Ay gitseniz çok seversiniz siz de.
Anne, anne ben e, Reyhan'a gerçekten aşıktım değil mi?
Elbette yavrum, deli oluyordun ona.
Evet, evet, e, güzel kızmış.
Evlenseniz ne güzel olurdu değil mi?
Reyhan, güzel kız.
Ay, ay Allah'ım Allah'ım. İşte en sonunda birbirinize kavuşacaksınız Reyhancığım.
Ay demek ki kısmette varmış. Kısmetten hiçbir zaman için kaçınılmaz zaten değil mi? <laughs> Hani derler ya kaçanın anası ağlamaz, onun gibi değil mi? <laughs>
Anne, eminsin değil mi ben aşıktım Reyhan'a? Ha?
Evet minik kuşum, evet.
Ha.
Evet. Her şey yoluna girdiğine göre nikah hazırlıklarına tekrar başlayabiliriz.
Eh, madem öyle bence de mahsuru yok.
Bence de, bence de.
Mazharcığım, istersen Reyhan'ı evi gezdirsen. Hı?
Tamam anne, gel Reyhan sana evi gezdireyim.
Ay evet, önce banyodan başlayalım gezmeye, olur mu?
<laughs> Gel Reyhan gel.
Git Reyhan git.
Git Reyhan git.
Artık burada yaşayacağına göre evi görmen gerek. Oo! <laughs> Nihayet mini kuşumun mürüvvetini göreceğim artık.
İnanamıyorum. Nasıl oldu da Mazhar bu aptal kızla evlenmeye karar verdi? Bu iki cadı ne yapıp edip evlendiriyorlar demek ki Mazhar'ımı.
Maşallah canım, pek etkili bir büyüymüş bu. <laughs> Mazharcığım artık bir dediğimi iki etmiyor. Ben ne dersem onu yapıyor. <laughs>
Büyü mü? Tabii ya. Mazhar'a büyü yapmışlar. Bunlar şeytanın bile pabucunu ters giydirir.
Abimin nikahına medyum Ferruh'u da çağırmayı unutmayalım anne.
Yedim seni medyum Ferruh. Seninle de sonra görüşürüz Menkoş Hanım.
Kanka kardeş, <laughs> sana bir soru soracağım. Sor. Bu Reyhan nasıl bir kız?
Ay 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 ay. Ay.
Yani daha önceki görüşmelerimizde sürekli çığlık attığı için çok hoş bir kızdı diyemeyeceğim.
Peki onun için köprüden atlayıp bu yüzden hafızamı kaybettiğim doğru mu?
Aa, kanka senin görünmen şart oldu.
Neye göre ben?
E ne olacak doktora? Ya belki tıp alemi senin eski hafızanı yerine getirebilir. Ee, dur ben, ben kullanırım, ben kullanırım ha.
Yok yok ben kullanırım. Araba kullanmayı hatırlıyorum.
Hadi yürü. Hadi çabuk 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 çabuk.
Gel gel.
Evet. Nesi vardı hastanızın?
Gelmişini geçmişini hiç hatırlamıyor doktor bey.
Hiç mi hatırlamıyorum?
Hiç hatırlamıyor.
Allah Allah! Çok garip. Neyse. Buyurun. Şöyle uzanın. Lütfen.
Bu kadar uzanma yeterse kalkayım mı artık?
Hah, pardon, size muayene edecektim değil mi? Ee, soyunun geliyorum hemen. Öksürün lütfen.
Öksürün mü? Ama bizim şikayetimiz kafayla, hafızayla ilgili doktor bey.
Ya, e, hafızasında ne vardı hastanın?
Geçmişini hatırlamıyor demiştim ya.
Öyle mi? O halde derhal ameliyat alınması lazım.
Ameliyat mı? Ne ameliyatı?
Bilmem, siz ne ameliyatı isterdiniz?
Hayda. Şöyle önden bir apandisitle başlayalım. Sonra ara sıcak olarak bir bypass alırız. Ya anlamıyor musunuz? Adamın sorunu hafızasıyla ilgili.
Demek hafızasını kaybetti ha? Derhal ameliyata gitmesi lazım.
Bence bizim derhal buradan gitmemiz lazım. Yoksa Hipokrat yarattı demeyeceğim, girişeceğim ha. Yürü Mazhar. Hadi. Allah Allah.
Kocam eskisi kadar benimle ilgilenmiyor. Onun için geldim ben.
Aynen benim de öyle şekerim. Hatta benimkinin omuzunda uzun uzun saçlar bulmaya başladım.
Bu medyum Ferruh için sıkı büyücüdür diyorlar. Faydası olacak mı acaba?
<laughs> Ay, benim size faydam olur mu bilmem ama sizin paracıklarınızın bana çok faydası olacak sevgili kerizlerim.
Aa, insan hiç müşterilerine keriz der mi? Hiç yakıştıramadım, çok ayıp.
Ay, nereden çıktın sen? Nasıl girdin buraya? Çabuk söyle.
İyi bir medyum bu soruları asla sormaz, bilir. Öyle değil mi medyum şarlatan bey?
Sözlerine dikkat et kadın. Bana şarlatan diyemezsin. Şarlatmayalım. Yani medyumum ben.
Medyum musun, islaj mısın, nesin? Esas sen kendine dikkat et. Masana ne yaptın söyle. Bilmeden acemice bir büyü mü yaptın? Çabuk söyle.
Sen bana acemi diyemezsin.
Çok istersen söylemem. Ama başkaları söylerse de karışmam.
Ay!
Acemi medyum, acemi medyum, acemi, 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 acemi medyum, acemi.
Ay! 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 Anne! Ay! Bu, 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 bu imkansız. Kuru kafa konuşamaz. Ay! Ay, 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 kuru kafa konuş imkansız. Ay, ay.
Bana bak, eğer üç saniye içinde Mazhar'a ne yaptığını söylemezsen seni tulum peyniri yaparım. Çabuk konuş.
Bak abla, ben kimseye bir şey yapamam. Çünkü ben medyum falan değilim. Ben iş bulamamış üniversite mezunuyum.
Yani kazayla da olsa Mazhar'a bir şey yapmadın mı diyor.
Hayır, yapamam. Dediğim gibi ben bir şey yapamam. Ben e, tesadüfen izleyici olarak gittiğim bir televizyon programında e, sinirlenip birisine yumruk atınca halk beni medyum ilan etti. E, ben de sesimi çıkarmadım. Geçinip gidiyorum.
Demek bir şey yapmadın ha?
Yapmadım.
Öyleyse Mazhar geçmişini niye hatırlamıyor?
Hı? Gel bakalım. Hı?
Hayret, bir sıfır fazla okumuşum.
<laughs> Allah ne komik ya. Bu beyi sanki daha önceden hatırlıyor gibiyim. <laughs>
Bayılırım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El